Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Umarım videolarımı beğeniyorsunuzdur. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve bol bol yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Damla Sönmez'in yeni dergi çekiminden fotoğrafları sizler için düzenleyip video yaptım arkadaşlar. Umarım videomu beğenirsiniz. Damla Sönmez fanlarına umarım beğenecek bir videodur. Damla Sönmez'in fanlarını kanalıma davet ediyorum ve kanalımda aktif olmaları için rica ediyorum arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımda aktif olursanız sevinirim. Bunun için size çok teşekkür ederim. Arkadaşlar Damla Sönmez'in bu havalı pozları fanları tarafından çok beğenilmiştir. Damla Sönmez'in garip kombinleri de gözlerden kaçmadı. Damla Sönmez bu dergi röportajı için ayırdığı vakti zamanı da Hakan Genç'e de sorularla yanıtladı. Arkadaşlar benden bu kadar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın, mutlu kalın.